Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ibis paint nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bu arada uygulamanın adı bu. Belki düzgün yazmamış olabilirim. Sığmadı. Neyse arkadaşlar, zaten ismini göreceksiniz uygulamanın ve uygulama bu. Hı. Hani bu uygulamayı şöyle koyayım. Ay! Neyse arkadaşlar, koydum şimdi. Geçelim. Şu Yandere Simülatör ama çok oynamıyorum. Bu oyuna girilmiyor. Ve arkadaşlar, oyunumuz Ibit ibis Paint böyle görelim mi? Ve arkadaşlar, burada üç tane seçenek çıkacak. Başka yerlere falan tıklamayın. Şunlar çıkacak karşınıza. Yani çıkacak ama büyük ihtimalle. Ne? Durun arkadaşlar. Bir şey çıkmıştı da. Ay. Neyse. Galerimle tıklıyoruz. Arkadaşlarım. İşte şunları silmeliyim. Neyse. Mavi artıya tıklıyoruz. Pikme fotoğraflarına bakmayın. Resmi yerleştir. Ve arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki bunlar ne, bunlar ne diyeceksiniz büyük ihtimalle. Aa, teyzemin yüzü gözükmüş. Si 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 si. Tamam, yok ya, tamam. Arkadaşlar, oraya bakmayın sakın. Ve arkadaşlar, istediğiniz bir fotoğrafı seçiyorsunuz. Ben ben tabii bunu seçeceğim. Reflex, reflex. Neyse, o zaman direkt seçtim. Hmm. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey çıkacak. Şöyle şu okun yanında şöyle bir tane bir yazıyor, kareli dolu. Oraya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar, burada yine görmüş olduğunuz artı var. Buna beş kere tıklıyoruz. Yani tıklamazsanız olmuyor. Bu bunun iki tane olması lazım. Tıklıyoruz. Ay, başka yerlere falan tıklamayın. İstediğiniz kadar olmaz ve oldu arkadaşlar. Şimdi o zaman şimdi boyamamızı yapalım. Hani boyamamızı yapmayacağım tabii arkadaşlar. Burada da böyle ayarlamanız gereken şeyler var. Ay. Ne oldu be? Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.